Evet dostlar, yeni bir bahis sitesi, yeni bir deneme bonusu. Deneme bonusu avcıları mısınız siz? Denemediğiniz deneme bonusu kalmadı mı? İşte gene size sözünde duran bir deneme bonusu içeriğiyle karşınızdayım. Palmibet. Palmibet'te neye bakacağız arkadaşlar? En önemlisi tabii ki deneme bonusu var mı diye bakacağız ama sadece deneme bonusu var mı diye bakmayacağız. Hoş geldin bonusu var mı? Kayıp bonusu var mı? Spor bonusu var mı? Evet arkadaşlar, şimdi bunların hepsi var. Gördüğünüz üzere yatırım bonusu, hoş geldin bonusu ve kayıp bonusunun dışında sizlere Palmibet'te tam tamına elli free bet ya da elli free spin var arkadaşlar. Siz de bu yatırım veya çevrim şartı gerektirmeyen Palmibet deneme bonusundan faydalanmak istiyorsanız olmanız yeterli. Her gün yeni deneme bonusu için ne yapmanız gerekiyor? Tabii ki kanalıma üye olmanız gerekiyor dostlar. Hepinizi bekliyorum.